Herkese selamlar. Yine bir canlı yayında birlikteyiz. Bugün diyetimin ikinci gündeyiz. Bugün de bir şey yemedik. Dün akşam biraz atıştırmıştık hafif. Onun dışında sadece su harici bir şey yemedik ama canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Gündelik hayatımıza devam ediyoruz. Sporuma, yürüyüşüme devam ediyoruz. Ee, İnşallah faydalı olacak ee, bu su diyetimiz diyelim. Artık ikinci gün yağ yakmaya başladı vücut. Otofaji de başladı sanırım. Herkese bir selamlar. Herkese bir sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bisikletle geldim, elektrik bisikletimle. Buradan da geri dönüş yapmadan hemen bir canlı yayın yapalım istedim. Bisikletimizle geldik. Mutlu Uymaz selamlar, hoş geldiniz değerli kardeşim. Fazıl Önel selamlar. Mücahit kardeşim selamlar. Kemal Erdoğan selamlar. Gülay Balku. Efor çayı kaçtan aldın Gülay, Gülay Hanım? Ankara'ya selamlar bu arada Gülay Hanım. Kaçtan aldın Efor çayı? <laughs> Efor çayı nereden buldun aldın onu bir sormak lazım. Peker bugün düşüşlerde ama yükselecek. Bugünkü hissemiz, önceki bir hoş geldiniz diyelim. Sorularınızı alacağım şimdi. Hep aynı sorular olmasın. Soruları alacağım. Sevinç ablam selamlar. Merhabalar Gülay Hanım. Önce bir herkes bir toparlansın arkadaşlar. Hemen şeyler geldi, sorular. Önce bir hissemizden bahsedelim. WhatsApp numaramızı bir sabitleyelim. Sorularınızı alacağım. altmış beşten Efor çay yukarıdan almışsın. Yani e, Efor çay ufak bir sermaye, küçük bir şirket. Nereden aklına düştü bilmiyorum. Arhavi'de hatta. Bir de geçenlerde Arhavi'ye gittiğimizde ben görmüştüm fabrikasını Efor çayın. Yani Efor çay şu an hani Orçay olabilir. Orçay'ı almış olsam bir şey demem de. Gülay Hanım, e, Efor çay nereden aklına geldi? Ona yapacak bir şey yok. Mutlu Uymaz Eskom duman etti demiş. Yani ben Eskom e, gündemde olmayan ise demiştim. WhatsApp'tan yaz bakalım Mutlu Uymaz. E, maliyetin kaç, satış yerlerini. Mercan Orta Vade. Mehmet kardeşim. D S G'ye dipte alınır mı? Alınır. Şöyle bir aylık, kırk günlük, elli günlük alınır. Kemal kardeşim neden alınmasın? Bugünkü hissemiz Y yapıya devam arkadaşlar. Ben Y yapıyı bir doksanlardan vermiştim. Karı güzel, düşük, ucuz fiyatlarda Y yapı. Borsamızın e, güzide şirketleri, yani her zaman mevcut olan şirketleri yeşil yapı, Y yapı her zaman bölünür düşer ama tekrar toparlar çıkar demiştik. Y yapıyı bir doksanlardan vermiştik. iki yirmileri görmüştü. Hala alınır dedik ve hala alınır. Şu an üç kırk yedilerde, pardon iki kırk yedilerde sanırım. Hala ve hala e, Y yapının yolu var. Y, Y yapının yolu uzun.
Nasus, İtnasus kardeşim selamlar. Antalya Necati İlgenç Jansa demiş yirmi yedi yükselir, yükselecek de bugün yükselişlerini bir tekrar göster, tekrar toparladı ama e, Sasa ne olur demiş Nasus kardeşim. Ya ben Sasa'yı shortlar kısmında bildirdim. Dedim ki yani lotu çok fazla. Yani lot sayısına bakarsanız Sasa alınır mı alınmaz mı görürsünüz ama tabii eski Sasa'yı arayanlar var. Bir de attığı kap var işte hani yumurtalıktaki tesislerin açılacağını haberlerini bekliyor. Ya bu haber beklemeyene şuna buna bu hisse oralara gitmez. Bunu şişirenler, sizlere pazarlamak isteyenler var. Dikkatli olun Sasa konusunda. Sadece bir kapla o kadar alınmaz. Kafein bedelsiz verdi. Buradan toplanır mı? Ucuzladı bence, alınır. Ulaş'ta hedefimiz kırklar Adanalı. Es, eskiler yok derken e, ne manada eskiler yok dedin Gülay Hanım? Ankara'ya Hamza Yıldırım selamlar. Dobur bugün güzel. Link yedi yüzlerde, link binleri görmeden satmayın diye her zaman demiştim. Link binleri görecek kardeşlerim. Link Allah'ın izniyle binleri görecek link. Linki binlerden satacağız. Link binleri görecek. Lidya Enerji alınır. Lidya Enerji hedefimiz yirmi beş binler. Yücel Öztürk aleyküm selam. Artemis kırklar inşallah. Ulus Elektrik demiş. Ulus Elektriği ben şu an için şişmiş olarak bakıyorum. Çünkü borsa yerinde saydığı dönemde Ulus Elektrik çok güzel kazandırdı, yükseldi. Yani tüm hisseler için eskiler yok derken şimdi eski borsa mı yok demek istedin Gülay Hanım, ama ben sana şunu söyleyeyim. Ee, borsamız toparladığı zaman çok güzel gidecek hisseler var Gülay Hanım. Bizi, Gülay Hanım bizi topla, bizi takip etmeye devam et. Tabii bugün diyetimizin üçüncü, ikinci günündeyiz. Biraz e, sesimizde böyle e, dilimiz sürçerse affola arkadaşlar. Hüseyin Küçük demiş ki Lidya Enerji aldım bekliyorum demiş. Tamamdır. Ee, link güzel yükseliyor. Katılım evi alın dedim. Bilanço güzel geldi. Gider dedim. Gider mi diye soranlar oldu. Bakın katılım evi bugün tavan yaptı. Yani katılım evi alın diye söylemiştim. Hala söylüyorum aslında. Yani katılım evi bugün tavan yaptı diye değil. Ee, çift haneleri aşar katılım ev. Çünkü beğendiğimiz bir hisse. Ben katılım evi e, öneririm. Hangisi? Katılım evi önerir misiniz derseniz ben her zaman önerdiğim güzel bir hisse yani. Hocam Artemis çatıp Çağdaş Cam alınır mı? Bence alınmaz. Çağdaş Cam'ın daha piyasa değeri tam, hisse senedi değeri tam otursun bir görelim. Çağdaş Cam daha halka arz olayı ne oldu? Ben her zaman söylüyorum. Halka arz olmuş hisseler şöyle bir aylık, iki aylık, üç aylık, dört aylık hisseleri yorumlamak istemiyorum. Daha piyasa değeri, defter değeri tam otursun, anlaşılsın, piyasa değerinin ne olduğu bilinsin. O yüzdendir ki her zaman ben sizlere söylüyorum. altı ay ya da geçmeden ya, e, halka arz olmuş hisseleri fazla yorum yapmak istemiyorum. Borsadan başka altın yaptı yapacağını demiş.
Bu canlı yayınımı yine ee, şöyle yirmi dakikalık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Beğeniler de gelsin. Beğeniler de görelim. Dinamikisi ne olur demiş İsmail Çelik. Ali Gürsu ne olur diyor. Ali Gürsu yetmiş, yetmiş sekizlere gidecek diyor dinamikisi. Ona kalırsan yetmiş sekizlere gidecek. Ama biz dinamikisinin alsat hissesi olarak yirmi sekizler falan görürsen sat deriz. Sen Ali Gürsu'ya bakarsan yetmiş sekizler çok beklersin. Bir de Enver Çevik girecek falan filan diyor. Yani bu Ali Gürsu'ya biraz dikkat edin. Her defasında söylüyorum. Dikkatli olun. Katılmaya ve devam. Y yapıya devam. Y yapıya inşallah güzel yerlerden satacağız. Ben Y yapının daha gideceğini düşünüyorum. bir doksanlardan alın diye sizlere söylemiştim. Daha da devam edeceğiz. Kazanmaya da devam edeceğiz. Ben sizlere güzel hisseler vermeye devam edeceğim. Lidya Enerji'ye devam. Korkmayın. Lidya Enerji'ye de devam arkadaşlar. Ee, tabii ki e, canlı yayınımıza katılamayanlara bir şey söylemeyiz ama sonradan kesinlikle izleyin. Sizlerin sitelerinde birileri sormuş ol- olabilir. Elimizde olmayan hisseler de buradan öğrenmiş olabilirsiniz. O yüzden illa canlı yayınıma katılıp hissenizi sormak gibi durumlar olmasın. WhatsApp numaram aşağıda yazıyor. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Aşağıdan yazabilirsiniz. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında da WhatsApp numaramız mevcut. Aşağıda da mevcut. Yaylak daha çok bekletti. Oysa her üç ayda bir gayet güzel, ne güzel. Aynen. İş girişim alınır. Alınır. İş girişimin karı çok güzel. Daha güzel tavanlar gitti ama daha gidecek yani. Onu söyleyeyim Alat Çeken. Beğeniler de gelsin arkadaşlar. Gece on bir on iki civarında yine bir canlı yayın yaparız. Ee, yine bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hani e, tabii ki bu oruç gibi değil, iftar açmak gibi değil. Biz diyetimiz sadece su içiyorum iki gündür. Bu e, su diyetimizin ikinci günü ama sizlere de her zaman canlı yayın açmaya devam edeceğiz. Tera alınır. Türk Traktör güzel hisse alınır. Bayağı Adrenalin söyledik. Alınır dedik. Daha Tera Tera <laughs> Tera aman ne yükseldi. Ha pardon, Tehol Tehol'ü sordu. Tera, ha te, Tera Tera şişti. Ben Tera ile Tehol'ü karıştırdım. Yukarıda birisi Tehol sordu. Tehol devam edecek. otuzları aşacak. Tera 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 yeter. Tera yeterince şişti değerli kardeşim. Tera'nın daha alınacak seviyeleri kalmadı. Ee, Tera yeterince şişti. Ben Tera'yı şu an için alın demem. Yeterince şişmiş bir Tera'yı da buralardan kesinlikle tavsiye etmem değerli kardeşlerim.
Bugün şov yaptı, mov yaptı, şişti. D J Mert selamlar, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. İşte onlar e, Bay Adrenalin ne diyor bak. Taban yaptı sonra tavan yaptı diyor. Bunlar işte riskli hisseler. Artık yavaş yavaş tavan patlayabilir. Taban dikkatli ol Pera için. Öyle e, tabandan tabana yüzde yirmi yapmış hisseler gün içerisinde sağlıklı hisseler değildir. Dikkatli ol, tabandan tavan da yapsa yarın da tavandan taban yapar. Onun için o tür hisselerden dikkatli olun. İyiyim D J Mert kardeşim. Sen nasılsın? Sen de iyisin inşallah. Ya teol alınır. İçeriğimiz borsa. Erbil Mos-, Mosur kardeşim. Kanalımız borsa kanalı. İçeriğimizde borsa ne olacak yani? O isim yazıyor zaten. Borsa Aklı Osman Çetin diye. İyiyim, benim de kanalım var demiş D J Mert. Ne kanalı bu? Müzik kanalı mı D J Mert? Sen kanalımıza abone ol. Edit kardeşim selamlar. Bay Adrenalin ben teşekkür ederim. Beğenilere basalım. Yeni gelen arkadaşlar. D J Mert Nikli kardeşim sen de. Sweet Girl. Aleyküm selam Sweet Girl. Bir kanalımıza abone olalım. Hocam Beşiktaş'ta hedef dört T L'ler. Şu an ikilerde ben ucuz görüyorum. Beşiktaş'ta hedefimiz dört T L'ler. dört T L'ler de görür. Yükselir yani. Ben e, gideceğini düşünüyorum açıkçası. Tamam D J Mert. Kanalımıza abone ol. Ben bakarım sana. Kanalına abone oluruz. Sıkıntı yok. Sweet Girl tarlada sayılır. Arazideyim. Bisikletle yürüyüşteyim. Spordayım. Aşağıda hafif bir dinlenme yeri var. Yürü- geldim. Dursun Anıl kardeşim. Ee, Anıl kardeşim İSKİ, iş, giriş, iş girişim daha gider. Bu bilançolarla daha gider. Dobur yükseliyor. Dobur, Dobur'daki hedefimiz beş yüzler demiştik hatırlarsanız. beş yüzleri kırdı. Bundan sonra şöyle bir yedi yüz elliler görür. Dobur beş yüzler hedefimiz hatırlarsanız hedef beş yüzler vermiştim. Güzel de yükseldi. Bizi yanıltmadı. Hayırlısı olsun. Dobur çok güzel kazandırdı bizi her dönem. Evet aynen devam Anıl kardeşim. WhatsApp'tan yaz, sana bir yardımcı olayım. Hedefi de alış yerlerinde maliyet düşürmen gerekir mi? Yardımcı olayım Anıl kardeşim. Bak aşağıda yazıyor beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Oradan herkes bir bassınlar. Beğenilere basalım. Kanalımıza abone olalım. WhatsApp grubumuzda açıklamalar kısmında ve aşağıda mevcut. Bakın Sevinç Çaplam. Budur Woman nickli Sevinç Çaplam yazmış oraya. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir.
Aynen öyle Kemal Erdoğan. Katılım ev hala alınır, bakın sizlere söyleyeyim. Bin Holding dursun, bedelsizine gireceğiz Bin Holding'in. yüzde iki bin küsür bir bedelsizi var. Her zaman söylüyorum, Bin Holding'in bedelsizine girip elinizdekileri katlayın. Dünkü canlı yayında evet doğrudur diyeceğim. Ben hatırlamıyorum. Canlı yayınları her zaman yapıyoruz. Yine yapacağız. Akşam yine canlı yayınlar yapabiliriz. Eğer diyetimizde bir sıkıntı olmaz, bizi yorgun düşürmezse. Akşam bir canlı yayın yapabiliriz de yapamayabiliriz de ama saat vermiyorum. Bugün e, diyetimizin üçüncü günü, sadece su içiyorum. Yemek yemiyorum. Bu da bizi biraz e, tabii ki hafif şey yapıyor. E, yorucu olabiliyor ama biz yine canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Biz her gün Gülay Balku katmerciler alınsın mı demiş. Alınabilir. Orta vade için düşünüyorsan Gülay Balku, Balku orta vade düşünüyorsan alınır. Türkay Fırat A S almak istiyorum. Nasıl demiş. Bence A S ee, yani orta vade için düşünürsen olur. Tamam D J Mert, ziyaret ederiz. Bagfaş alım yeri otuz beşler buralar kırkın aşağısı ama bedellisi yüzde bir bedellisi onaylarsa da güzel gider, onu söyleyelim. Mustafa Tuna selamlar, Çanakkale'ye selamlar. Şu an elli kişi var canlı yayınımızda ama beğeniler az. Beğeniler gelsin. Tabii ki her gün canlı yayınlar yaptığımız için, hatta ara ara ve bir günde iki canlı yayınlar yaptığımız için beğeniler her zaman insanın aklına gelmiyor olabilir ama hatırlattığımız zaman da beğenilere basmayı unutmayın. E, çimentolarda yine bir hareketlilikler gelecek. Söyleye söyleye bu çimentolardaki hareketlilikleri getireceğiz arkadaşlar. Hüseyin Gül A G S hakkında düşüncemiz ya şu an için ya uzun vade beklersin <laughs> A G S. Yani arkadaşlar e, bazen e, yani hiç ummadığım hisseleri nasıl alıp soruyorsunuz, hayret ediyorum. Bakın aşağıda Sevinç ablamın yazdığı, budur bu minikli. Sevinç ablamın yazdığı beş yüz elli üç üç yüz altmış dört WhatsApp grubumuza moderatörümüz Sevinç ablamın yazdığı WhatsApp'tan yazıp WhatsApp'tan WhatsApp grubumuza da üye olabilirsiniz kesinlikle. Ahmet Ulukok aleykümselam.
Zaten birazdan canlı yayını bitireceğim. E, bisikletim burada. Bisikletin başından ayrılmak da istemiyorum. Birazdan zaten e, canlı yayın e, dakikalık yapacaktım. Hocam kontür yıl sonu hedefi nedir demiş. Yani kontür yirmi ikilerden yirmi birlerden güzel topladı. yirmi yedilere bir anda toparladı. Şöyle kırkları aşar. Yıl sonuna doğru bu güz aylarında, Ekim Kasım aylarında yükselecek bir borsa içerisinde kontürde kırkları aşar. Peki arkadaşlar, bu canlı yayınımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Biraz e, yorucu oluyor tabii e, diyette olduğumuz için arkadaşlar. Ama akşama doğru yine bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hocam nasip olursa müsaitsem de arayacağım sizi demiş. İnşallah. E, neredendin? Ankara'dan değil mi Hüseyin Gül? Hüseyin Gül WhatsApp'tan yaz. Oradan iletişime geçelim. Hocam şu anda bir miktar param var. Ne alayım kısa vade için ödemem var. Tülay Fırat WhatsApp'tan yaz. E, kısa vadeli hisseleri WhatsApp'tan veriyorum Tülay Hanım. Tülay Fırat bak aşağıda yazıyor ya. E, beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Oradan yaz. Sana göre kısa vade hisse alalım istersen. WhatsApp grubumuza alalım. Tamam Anıl kardeşim WhatsApp'tan yazdınsa ben dönüş yapacağım canlı yayın sonrası. E, Tülay Hanım sizi de beklerim. E, kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Hafta içi her sabah günlük haftalık hisseleri WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz. WhatsApp grubumuza üye olursanız da portföyünüze bakarız. Yardımcı oluruz. O yüzden yani ben e, şişe olsun, Sasa olsun, Kozal olsun, BIST otuz hisseler içerisinde en beğendiğim hisse Astor şu an yüz on dörtlerden. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Şişe bekletir. Sasa'nın o hareketlikleri sizi içeride bırakabilir. Dikkatli olun. Fulya Hanım selamlar, hoş geldin. Bugün de diyetimizin ikinci gündeyiz. Bugün biraz e, vücut artık yağ yakmaya geçtiği için de dünküne oranla o açlık krizi yok yani. Sevinç Solmaz varsa elinde orta vade beklersin yani. Onu söyleyeyim. Beğeniler de bir gelsin. on sekiz dakika olmuş daha. Hem spordayız hem diyetteyiz bugün. Artık vücut yağ yakmaya başladığı için fazla bir açlık hissetmiyoruz. Ama yürüyüş de yapıyorum ki e, efor sarf etmek lazım. İlla aç kalmakla olmaz. E, markada kar açıkladı. Evet. Mine Hanım sahibi.
Çok oynuyor markayla. Yoksa marka güzel hisse yani. otuz sekiz maliyetim demiş. Yukarıdan almış. Ona bir şey diyecek bir şey yok Eskar için. Platform toparlayacak. Elektrik hisseleri ne zaman gelir? Zamanı ne zaman gelir? Önümüzdeki günlerde borsa yükselirken elektrik hisseleri başı çekecek hisseleri hiç kafanı yorma. Kemal kardeşim. Ama gerçekten bu e, vücut olarak bu, bu açlık, bu perhiz gerçekten olumlu yansıyor. Ben bunu hissediyorum. Lidya Enerji ne kadar bekleyeceğiz demiş. yirmi beş binler yakında gelir, hiç kafanı yorma. Sana gün vermek istemiyorum Lidya Enerji için ama Lidya Enerji'de korkulacak bir şey yok ya. Hani on, on ikiden verdik de dokuzlara düşmedi ki. on ikilerden verdik, on dörtlerde. on beşleri gördü, on altı, on yedi, yirmileri, yirmi beşleri göreceğiz hiç. Musti kardeşim de demiş ki Anel çok güzel gidiyor demiş. Değil mi Sevinç Hanım? Anel'e elektrik çok güzel gidiyor. Vallahi Anel'i ben sattı, satın demedikçe satmayın. Sevinç olmaz. Sen almışsındır kesin. Anel'i alan çok kişi var bizden. Satmayın dedikçe satmayın. Diyet yapmak hiç kolay değil. Allah sabır versin. Tez zamanda hayırlısıyla demiş. İnşallah istediğin olur. İnşallah Mustafa kardeşim. Başkan karanfil tut, ağzında çok faydası olur demiş. Karanfil mi? Ha, şimdi doğru aslında karanfili e, ağzımızın için tatlandırır ama bizi aç acıktırır ya karanfil. E, edit dünyası bizi acıktırır ya. <laughs> Uluğunu aldık bekliyoruz demiş. Tamam. Diyet iyidir ama bu bizimki diyet değil, su orucu diyelim. Su harici hiçbir şey yemiyoruz. Fulya bugün ikinci gün. Dün birinci gündü ama akşam biraz tabii atıştırdım karpuz. Ne, çünkü ilk gün açlık krizi gelebilir ama bugün artık vücut e, yağ yakmaya başladı. İnsülin sıfır derecede, yani şeker sıfır derece, şeker girişi yok. Yağlar eriyor. Otofaji başladı artık, vücuttaki hasarlı hücreler falan temizlenecek Allah'ın izniyle. Bu o, diyetten, bu oruçtan her şekilde hem vücut olarak hem sağlık olarak hem zihinsel olarak hem ruhsal olarak güzel atlatacağımızı düşünüyorum. Bize çok faydası olacak. Zorlukları var. Zorluklarına da katlanacağız. Örneğin canlı yayın yaparken de şu an bile biraz yorgun, yoruldum. Önceden bir saat canlı yayın yapar hiç yorulmazdım. O da vardı. Fulya Hanım en güzelini <laughs> söylemiş ama zayıflama olarak söylemiş. Borsadan zayıfladım demiş. Mikrobu kırar demiş. Aynen öyle. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. yirmi dakikalık açmıştım canlı yayınımı. Sonradan katılanlar tekrardan başlayan, baştan izleyebilirler. WhatsApp numaram yine. Görüşmek üzere. Bugün diyetimizin ikinci günü. Yarınki duruma bakacağız. İnşallah yarın yine bir aksilik olmadan sağlıklı sıhhatli e, diyetimize, otofaji diyetimize, su orucumuza devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.